Herkes maskeyi burnuna takar. Siz tepenize takmışsınız. Neden acaba?
Sigara, su. Sigara ve su yüzünden <laughs> takıyorum yani. Başka ne olacak ki? Gerçi bu maskenin bir faydası yok yani bana göre.
Neden?
Önemli olan senin kişisel temizliğindir bana göre. Yani insanlarla uzaktan iletişime geçtiğin zaman, dikkat ettiğin zaman bence bulaşmaz.
Ağza takılması gerekir.
Bunu ben toplu ulaşımlarda takıyorum. Taksiye bindiğimde takıyorum. Kalabalık bir ortama girdiğimde takıyorum. Ama genellikle işte sigara, su bir de kullandığımdan dolayı mecburiyetten kafama takmışım.
Maske takma konusunda vatandaşlara bir tavsiyeniz var mı acaba?
Kişisel temizlik. Başka da bir şey demiyorum. Maske kullanmak bence herkesin kendi tercihidir. Kendisi kendileri nasıl istiyorsa ona göre şey yapabilir. Bu kadar diyeceklerim bu kadar. Maskeyi ağzıma takmıyorum ama kafama takıyorum. Önemli olan kişisel temizliktir benim için. Virüse kafama takmıyorum. Ben turizmciyim. Bence Türkiye korona vakasından ötürü dünya genelinde en büyük başarı elde etti. Vaka sayısına bakarsak ve hastanelere bakarsak bu gerçekten başarıdır. Ölüm oranları iyileşenler. Doğu Avrupa ile Batı Avrupa'ya baktığımız zaman Türkiye bu süreçte başarılıdır. Ve en kısa zamanda turizmin açılması umut ediyorum. Ve gelecekler. Çünkü şu an rezervasyon oranları yüksek. Önemli olan bunu Avrupa düşünsün, biz değil.
Güvenli bir ülke durumuna geldi.
Tabii güvenliyiz. Şu an güvenli bir ülkeyiz. Güvenli olmazsak maskeyi kafamıza taşımazdık. İnsanlara bakıyoruz cıvıl cıvıl. Ve bizde bir Türklerde bir huy vardır. Temizlik, iman temizliği diyorlar ya. Onda başarı yüksek bence.
Hep birlikte bunu da yeneceğiz.
Ensonhaber.com.